Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. V S Y'den Kılıçdaroğlu'yla söyleşi, NATO'nun kararlarına uymak zorundayız. Wall Street Journal gazetesine konuşan Kılıçdaroğlu, on dört Mayıs seçimlerinin tarihi bir dönemeç olabileceğini kaydetti. Kılıçdaroğlu, Türkiye, NATO tarafından alınan kararlara uymak zorundadır dedi. Amerikan Wall Street Journal gazetesi, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla yaptığı özel röportajı, Türkiye'nin seçimlerde önde gelen rakip isminden NATO ve A B ile daha yakın bağ sözü başlığıyla yayımlandı. V S Y'ye verdiği söyleşide Kılıçdaroğlu, seçimin galibi olması durumunda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi muhalifleri hapsettiği ve yüzyılın en güçlü Türk lideri olmak için devleti yeniden şekillendirdiği Türkiye'de demokratik kontrol ve denge mekanizmalarına yeniden hayat vereceğini kaydetti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le ilişkisine dair, Türkiye'nin NATO'nun temel yapı taşlarından biri olarak rolünü güçlendireceğini söyleyen Kılıçdaroğlu, Türkiye'nin A B'ye katılma sürecini de yeniden canlandırma taahhüdünde bulundu. W S J röportajında, Türkiye'nin Rusya'daki yatırımlarını koruyacağını, ancak Rusya'ya yaptırım uygulama konusunda batılı ülkelerin aldıkları kararlara uyacağını kaydederek, Türkiye, Batı İttifakı'nın ve NATO'nun bir üyesidir ve Putin de bunu çok iyi bilir. Türkiye, NATO tarafından alınan kararlara uymak zorundadır, dedi.